Konseyde bir beyaz bayrak uzattı. Çok geç olmadı mı bu beyaz bayrak?
Ben de bu yaptığımı tasvip etmiyorum ama hak edene de yapıyorum yani.
Kelimelerimi sana aktaramıyorum çünkü vitesi 20'ye takıyorsun.
Diyor.
Sizin aranızdaki ilişki biraz şiddetli oluyor. O yüzden.
Acaba gizli bir hayranlığı falan mı var da? Beni seviyor mu yoksa gerçekten sadece prim yapmak için mi o hareketlerde bulunuyor?
Nagihan bana bir şey söylerse ben de kesin bir şeyler söylerim. Çünkü altta kalmayı sevmiyorum. Ödeşmek bizde adettendir. Daha dün insan değilsin diye dünkü konseyde Hikmet'i çok seviyorum insan olduğu için.
Hala diyorsun ki yok öyle yok böyle beni çok seviyor.
Evet.
Aşığım sana.
360.
Ölüyorum. Bitiyorum.
Aqua Park'ı aratmayan bir görüntüyle başlangıcını yaptı. Ve yüzünü de silmeden devam ediyor. Engellerden başarılı geçti Ayşe. Hızla kaydı, köpüklü köpüklü. Basket atışlarına başlayacak Nisa.
Tamam.